Hanım'a zarar verip vermemesi önemli değil Özer Bey. Zorla kaçırma, alıkoyma bunlar başlı başına suç zaten.
Komiserim, Türkan Somer'in eski karısı.
Evet biliyorum.
Bir kızları var ama görüşmelerine bile müsaade edilmiyor. Kartal Bey, Somer'in eski ortağı, arkadaşı. Tamam, Somer'in yaptığını savunmuyorum ama karşı tarafında oğlumu bir çıkmaza sürüklediği gerçek.
Özer Bey, sizi anlıyorum. Ama ortada bir suç var, şikayet var. Somer Bey muhakkak ceza alır.
Ah oğlum, ah sen, sen nasıl böyle bir delilik yaptın? Ya yaktın kendini. Ya değer miydi o kız için bunu yapmaya? Bak nasıl hiç acımadan gidip seni şikayet etti.
Anne tamam, bunları duymak istemiyorum.
Farkına var diye anlatıyorum sana. Hayır ne oldu? Sen şimdi Türkan'ı kaçırıp götürdüğünde ne değişti hayatında? Buyur. Buradasın işte sen. Türkan ne yapıyor? Dışarıda hayatına bakıyor. Ya oğlum, Türkan seni seviyor olsaydı zaten Kartal'la evlenmezdi ki. Tamam, ben de yanıldım. Ben de senin gibi umutlanmıştım. Türkan eski Türkan değil artık oğlum. Türkan bundan sonra bizim düşmanımız.
Anne tamam yeter. Yeter anne yeter. Ben ne yaptığımı da kimin ne olduğunu da çok iyi biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun oğlum. Defne.
Hı.
Kartal'ın üstüne kayıtlı nüfusta.
Ne?
Evet. Defne'nin babası kayıtlarda Kartal Köksal.
Anne ne diyorsun sen?
Türkan böyle bir yılan işte. Senin kendi kızının üstünde küçücük bir hakkın bile yok.
Ne diyorsun sen Somer ya? Bunca olan biten şeyden sonra bir de sıfırdan hayat kurmaktan mı bahsediyorsun? Sen beni ne duruma düşürdüğünün farkında mısın? Ne olursa olsun Kartal'la bunu yapmamalıydık. Onun mutsuzluğu üzerine mutlu bir yuva kuramayız. Olmaz bu.
Bana bulabileceğin en iyi avukatı bul.
Bütün avukatlar zaten seferber oldu oğlum seni buradan çıkarabilmek için.
Benim için değil. Defne'yi geri almam için. Türkan'la Kartal beni buraya bilerek attırdılar. Zaman kazanmak için. Defne'yi alıp buradan gidecekler. Fakat biz onlardan önce davranacağız. Ve bunu öyle bir yapacağız ki hayatının şokunu yaşatacağım ona. Defne'yi Türkan'dan alacağım. Ve ruhu bile duymayacak.
Anladım. Ne yapmak istediğini anladım. Tamam. Ben avukatlarla konuşurum.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.